Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmanız, beğeni ve yorum yapmanız benim için çok değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün size şöyle bir e, sardunyalarımla geldim. Bu aylar sardunyaların budanma zamanları arkadaşlar. Bir önceki videomda e, sardunyaları bu, nasıl budayacağız ve hangi toprağa ektiğimi göstermiştim size. Bugün de sizlere bu güzel sardunyaların budandıktan sonra ekilince hangi suyla sulandığını göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. <laughs> Benim sardunyalarım gerçekten çok güzel. Biliyorsunuz zaten. Şöyle bir göstereyim dedim. Böyle bol bol tomurcuklu olmasını istiyorsanız arkadaşlar bakın hem açmış hem de böyle tomurcuklar var üstlerinde. Çok güzel açıyorlar arkadaşlar, renk renk gördüğünüz üzere. Bugün size şimdi sizin de yapabileceğiniz, evimizde olan, evde yapabileceğiniz bir çiçek coşturandan bahsetmek istiyorum. Kendimiz sadece bunu ektiğimizde, bu böyle koparıp da ektiğimiz, budayıp da ektiğimiz sardunyalarımızın bu hale nasıl gelecek onu anlatmak istiyorum. Nasıl tutunacak? Şöyle göstereyim size. Ben bunları bir hafta oldu ekeli arkadaşlar. Bir hafta önce sadece suyla suladım. Çeşme suyuyla dinlendirdim. Çeşme suyuyla suladım. Şimdi kurudular. Şimdi onları nasıl bir suyla sulayacağım ki kökleri e, toprağa tutunabilsin. Kökleri toprağa, toprağa tutunabilip böyle bol tomurcuk verip daha böyle e, coşkulu olabilsin ve daha çabuk bizlere sonuç verebilsin diye onu bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz benim çiçeklerimi. Şöyle bir size bahsedeyim. Bunun için bize şöyle bir soğan kabuğu suyu gerekli arkadaşlar. Ben bir hafta on gün kadar oluyor. Yarı su, yarı soğan kabuğu koyup e, bekletmiştim. Şöyle soğan kabuğu suyu, şöyle bir buçuk litrelik su ve şöyle de e, maya ve şekerden yararlanacağız arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı da şekerden yararlanacağız. Gördüğünüz gibi şöyle suyum şey e, hafif ılık bir su. E, onun nedeni de bu mayanın çabuk erimesi için arkadaşlar. Bunu döküyorum. Üstüne de şekeri dökeceğim. Şeker de mayayı daha çabuk aktif hale getirebilmesi için. Şöyle karıştırıyorum. Karıştırırken de tekrar göstereyim size arkadaşlar. Böyle güzel çiçeklerimin e, olması için arkadaşlar, sizin de yapmanızı istediğim için tavsiye ediyorum.
Böyle karıştırın. Maya, bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı da şeker. Ben e, yalnız şöyle gördüğünüz gibi on gün beklettiğim için şeyi açıyorum. Bakın e, hemen bir çay bardağı aldım soğan suyundan arkadaşlar. Eğer bir iki gün bekletirseniz onun içine yapabilirsiniz. Ama böyle bekletiyorsunuz, on günden fazla duruyorsa soğan suyunu şöyle bir çay bardağı yapabilirsiniz. Bunun içinde bir buçuk litrelik su var. Bu, bunu da buraya boşaltıyorum arkadaşlar. Bu e, suyu tekrar karıştırıyorum. E, maya köklerinin, e, çiçeklerin köklerini aktif hale getirecek. Çarçabuk böyle kök salmasını sağlayacak. E, şeker de zaten mayaya daha çok coşturması için, soğan suyu da bol tomurcuklu olması için arkadaşlar. Soğan suyunu zaten bol bol kullanıyoruz. Siz de kullanıyorsunuzdur eminim. Bu çok güzel bir kür arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Hatta çiçek coşturan gibi de dökebilirsiniz. Şöyle benim çok çiçeğim var. Ben sadece size şöyle göstermek amaçlı yaptım. Bunu daha fazla yapıyorum ben. Bunları da işte bir hafta oldu ekeli. Bir hafta ilk ektiğinizde sadece çeşme suyuyla sulayın ki toprağa alışsın çiçeğiniz. Toprağa alışsın çiçeğiniz. Toprağın nasıl bir toprak olduğunu anlasın. Çünkü başka bir daldan koparıp ekiyoruz. Onları böyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve ondan sonra kuruduktan sonra tekrar böyle bir su yapacaksınız ki bol tomurcuklansın. Bu kürle böyle çok güzel çiçekler e, olabilir, çiçekleriniz olabilir. Böyle bol bol tomurcuk olabilir arkadaşlar. Oluyor zaten, görüyorsunuz benim çiçeklerimi. Bakın renk renk. Ama ilk ektiğinizde vermiyorsunuz. Sadece çeşme suyuyla suluyorsunuz. Dinlendirdiğiniz çeşme suyu. Ondan sonra bu kürü yapıyorsunuz. Bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir de e, şöyle soğan kabuğundan faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi bu suyumuzu, şimdi bu suyumuzu sizlerle şöyle, şöyle bir sulama kabına döküp şöyle şununla ben dökeyim, karıştırdım zaten. Şöyle dökeyim. Ve bu yeni ektiğimiz çiçeklerin diplerine dökelim. Bunları coşturmak amaçlı, daha çabuk köklerinin daha verimli olmasını sağlamak amaçlı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle dökeyim.
Bol bol kandıra kandıra döküyorsunuz. Şöyle. Maya bunların köklerini daha çabuk e, kök yapmasını sağlayacak. E, soğan kabuğu da daha fazla böyle e, tomurcuk yapmasını, daha çabuk adapte olmasını sağlayacak arkadaşlar. Size e, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok basit, evde olan bir şeylerle bildiğiniz, yapabildiğiniz ama bu iki şey maya ile ve e, soğan kabuğu bir araya geldiğinde çok güzel sonuçlar veriyor. Yapın derim. Kökleri canlandırıyor. Çok fazla böyle onları e, daha çabuk tutunmasına ve bol çiçekli olmasına sağlıyor. Yaza bahara kadar ben bunları da sizinle paylaşacağım. Daha önceki videomda izlerseniz orada da nasıl budayıp hangi toprağa ektiğimi göstermiştim. Şöyle en son kez size de şöyle göstereyim sardunyalarımı arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.